Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlüm evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
Kezban! Kezban!
Günaydın hanımcığım.
Günaydın. Ah Kezban, ah! Müge meyvesiz kahvaltı etmiyor. Her seferinde de söylenmez ki canım.
Haklısınız hanımım. Hemencecik getiriveriyorum.
Nerede kaldı bunlar? Neredeyse öğlen oldu.
Günaydın anneciğim. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Kahvaltı için biraz şık değil mi kıyafetin?
Tamam, ben üstümü değiştireyim o zaman.
Günaydın. Ne oldu?
Azade Sultan Hande'den başka ışıltı istemiyor.
Araba dursun, hemen çıkacağım.
Ferit.
Ferit.
Ne olmuş amcama?
Sinan ne oluyor?
Bilmiyorum ki. Ferit! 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 Oğlum ne yapıyorsun? Hayırdır? Nereye böyle ya? Ferit oğlum nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Yol nereye götürürse oraya gideceğim.
Oğlum bana bak, kimden kaçıyorsun lan sen?
Kimseden kaçtığım falan yok.
Ferit! Ferit ne oluyor oğlum? Hande ile mi kavga ettiniz? Düğün öncesi gelin tarafı nazlı olur. Biraz sabredeceksin. Ferit!
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Sinan.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur oğlum. Bak sofra hazır. Kahvaltı edelim. Güzel güzel konuşalım. Kezban da turunç reçeli yapmış. Sen seversin.
Hiçbir şey yiyecek durumda değilim.
Oğlum ne oldu? Anlat da anlat şu meseleyi çözelim.
Anne.
Oğlum. Tamam. Git hadi. Yakında başı bağlanacak. Yalnız başına bir yere gidemeyeceksin. Ama düğüne kadar topla kendini. Hadi. Ne yapıyorsunuz siz burada? Laf mı dinliyorsunuz? Odayı topla. Sen de bahçeye git. Damatlığı al. Hadi.
Ferit.
Baba sonra.
Oğlum nereye bu?
Ferit değil mi o?
Evet Yaman. Ferit niye böyle sinirli? Ne oldu, aranızda bir şey mi geçti?
Kezban! Kezban!
Buyurun hanımım.
Topla şu sofrayı.
Bir dakika, bir dakika. Sofrayı toplamayın, kimse bir şey yememiş. Hadi gelin kahvaltı edelim.
Baba biz aç değiliz. Hadi size afiyet olsun.
Size afiyet olsun.
Ben de kursa geç kalmayayım.
Kezban çayımı getirir misin lütfen?
Karın doyuracak zaman değil Adnan. Nişanlısıyla kavga etmiş. Bavulunu topladı, çekti gitti. Git durdur şu oğlunu.
Tamam, siniri geçsin, birazdan ararım ben.
Senin yumuşak karnın yüzünden böyle oldu bu çocuk. Hizaya sokamadım bir türlü. Kafasına ne eserse onu yapıyor.
Ferit artık çocuk değil. O bir delikanlı.
Ara şunu. Nereye gidiyor, ne yapıyor öğren. Düğün günü burada olacak o kadar.
Hayırdır Eltim? Düğün arifesi ürkütüp kaçırttınız mı çocuğu?
<laughs> Sana da şenlik çıktı Vedia. Kimsenin bir yere kaçtığı yok.
Abi hayırdır, ne oldu? Var mı yapabileceğim bir şey?
Yok yok, bir şey yok. Gel otur kahvaltı edelim hadi.
Dizginleyeceğim derken hayatını karartmasa bari çocuğun.
Kalp Yarası ATV'de.